Kız karşımda iştahlı iştahlı üçgen peynir soymasana.
Ay ne işte anne ya, her zamanki gibi soydum işte. Rejimde olduğun için sana öyle geliyordur.
Ne? Sen de biraz dikkatli ol Sıdıka. En ufak hareketi alınıyor kadıncağız.
Eşeğe bak bak eşek. Nasıl indirdi koca lokmayı mideye. Çocuğum böyle zamanlarda ailecek dayanışma içinde olmamız lazım, öyle değil mi ha? Ay anneniz fazla kilolara savaş açtı. Azıcık yardım edin.
E seni biz zayıflatacaksak niye o kadar para verdin o zayıflama eşofmanın anne? Sahi ne kadar zayıflattı bu eşofman seni?
Üf, daha dur bakalım. Kullanma kılavuzunda 3 günden önce zayıflatmaz diye yazıyor. Bekleyeceğiz.
Ay kullanma kılavuzu da mı var bunun? Bakayım.
Çekiştirme Sıdıka, çekiştirme. Dokuları zedelenecek ya. Aa, bozacaksın aleti çocuğum.
Ay alet değil mi bu kız anne?
Ah! <laughs> Ya gıdıklama anne ya.
Aa, bu ne? Nereden çıktı bu çikolata?
Aman nereden çıkacak canım? Dünden falan kalmıştır. Aman kız at çöpe gitsin.
Yok ya, peki bu cepten sarkı anne? Vay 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 vay. Bu zayıflama eşofmanın marifeti şimdi anlaşıldı.
E aşk olsun anne ya. Bir de rejimdeyim diye bize eziyet ediyordun. Zayıflama eşofmanla cebine yığınak yapmışsın be.
Canım ben yemeyeyim diye koydum onları oraya. Hem eşofmanın kullanma kılavuzunda öyle yapın diye yazıyordu. Bana bakın, hem sizin başka işiniz yok mu sabah sabah benimle uğraşıyorsunuz? Azıcık da başka şeylerle uğraşın bakayım ha? Babanızla falan uğraşın. Zekeriya.
Ne var? Ne oluyor?
Zekeriya ne yapıyorsun öyle elinde kalemle ha? Bulmaca çözüyorsan söyle de yardım edelim değil mi? İki harfli bir güneş tanrısı Ra anacığım. Mesela notada fa.
Hı, hakikaten baba ha. Bak Japon mimik sanatı, Japon kağıt katlama sanatı, Japon çiçek düzenleme sanatı hakkında bana sorabilirsin.
Ne bulmacası be? Artık ticaret adamıyım ben. Gazetedeki emlak ilanlarını inceliyordum.
Aa, ay dükkana gelenlere gazete mi göstereceksin? Ne biçim emlakçısın sen?
Bilip bilmeden konuşma Safiye. Civardaki evler hakkında fikir sahibi oluyoruz burada, değil mi? Sahibinden satılık birkaç ev tespit ettim. Onları arayıp onlarla da konuşacağım. Böyle gazeteye ilan vereceklerine benim gibi dürüst bir emlakçıyla çalışsınlar. Neyse ben kalkayım dükkanı açayım. Müşteri falan gelirse kaçırmayalım. Samim sen de bir ara uğra da el ilanlarını dağıtırsın, tamam mı?
Hı, dur dur aklıma geldi. Şetertila bal yolu Sinop'tan onları getireyim sana.
Lan sofradayken getirsene şunu. Yiyeceğim kadar yedim ben ya.
Canım dükkanda sat diye göndermiş kadın 15 kavanoz.
Saçmalama Safiye, ben emlakçıyım, öyle balla börekle falan uğraşamam ya.
Aman ne olacak canım? Emlakını alan bir tane de bal alır. Hem ben daha el işi dantel falan getireceğim. Onları da koyarız vitrine. Çeşit olur anacığım.
Çeşit olacak da ne olacak emlakçı dükkanında?
Ay uzatma Zekeriya. Bir köşeye koyarsın orada durur. Allah Allah. Hem bal almaya gelen birisi bakarsın emlak alır anacığım. Ha? Maksat milletin ayağı alışsın.
Ah. Dün ilk defa geceyi dışarıda geçirdim biliyor musun?
Hiç de öyle bir halin yoktu.
Ay yo yo, gerçekten ilk defa. Aslında genelde sabaha karşı da olsa eve gelirdim. Yani o yüzden Sıdıkalara gelmek istedim. Ya ben burada oturmuyorum aslında.
Buralarda oturulmaz zaten. Ben sıkıldım. İnecek misin?
<laughs> Tamam. Ay <laughs> dün gece için çok teşekkür ederim Sertaç. Çok değişikti.
İsmim Taylan.
Taylan mı? Ama Sertaç demişti.
Ben sana sadece nereye bırakayım dedim. Eve geldiğimde hepiniz sızmışsınız. Sertaç arkada uyuyor. Onu da evine bırakacağım.
Aa, <laughs> hakikaten. Kendine gelince Sertaç'a söyler misin? Onun balık burcu duyarlılığı beni çok etkiledi. Ay. Artık senin telefonunu da ondan alırım. Hadi bay bay. Günaydın Zekeriya amca. Sıdıka evde mi?
Hayır. Saz arkadaşlarıyla Antep'e turneye gitti. Ne biçim soru kız o? Tabii ki evde. Sıdıka bir ev kızıdır.
Aa, hakikaten öyle değil mi? Ay ben Sıdıka'ya bir uğrayayım demiştim de siz nereye? İşe mi?
Hayır. Kuaföre gidiyor.
Aa, niye canım? Herkes çalışmak zorunda değil ki.
Kalk bakalım şimdi. Heh. Bak şimdi. Şunları al bakalım. Ha. Şimdi bir daha bakalım. Bak. Aradaki farkı görüyor musun?
Ha.
Ya işte ben bu yüzden bunları cebimde taşıyorum Sıdıka. Yani eğer ben bu çikolataları yemiş olsaydım aradaki fark kadar kilo almış oluyordum. Bu maksatla çikolata taşıyorum.
İyi de annem, zayıflama eşofmanı giydiğin halde kilo alırsan eşofman üreticileri seni dava eder. Benim konuyla bilgim yok.
Bak hala ne diyor. İftira atma anneye kız. Onun yerine kapıya bak sen.
Hayrola Ezgi Su, ne işin var sabah sabah?
Saçmalama Sıdıka ya. Dün geceyi size geçirdim ya. Sadece bir ara dışarı kadar çıktım.
Ne diyorsun sen ya?
Soran olursa herkese öyle diyeceksin. Ayrıca annemlere de dün gece sizde kaldığımı söyledim. Seçkin de öyle biliyor. Ona Sertaç'la geceyi dışarıda geçirdiğimi söyleyemezdim. Biliyorsun Seçkin'de balık burcu duyarlılığı var. Sonra öğrenirse yıkılır, mahvolur çocuk.
Geldi yine küçük kevaşe. Bizim bütün bereketi kaçar artık.
Aa, günaydın Safiye teyze. Annem beni aradı mı?
Yo, aramadı. Niye arayacaktı ki?
Aa, şey için sordum.
Hı.
Kendisi dün Antalya'ya gitti de şeylerin, halamların yanına.
Hı.
Ben de sabah gelirken size geleceğimi söyledim.
Hı.
O yüzden yani eğer ararsa beni buradan araması gerekiyordu. Hani o yüzden sordum.
Evladım siz başka bir iletişim çeşidi geliştirseniz annenle ha? Ha ne zaman konuşmanız gerekse sen buraya geliyorsun, annen Antalya'ya gidiyor. Ayıp ama değil mi? E burada da aile kalıyor.
Kusura bakmayın Safiye teyze, bir daha olmaz söz. Telefon en iyisi bende dursun. Annem ararsa kolaylık olur değil mi? Biz en iyisi Sıdıka'nın odasına geçelim. Hadi Sıdıka, geliyor musun?
Ezgi Su, neler oluyor tam olarak anlatacak mısın?
Ay anlattım ya Sıdıka ya. Dün gece Sertaçlar'da kaldım işte. Daha fazlasını ben de bilmiyorum. Pek bir şey kalmamış aklımda.
Bu Sertaç yeni mi?
Evet, babası ikincilikte bir futbol takımı sahibi. Annesi baba tarafından zenci. Yani senin anlayacağın çok enteresan bir ailenin oğlu.
Bizim Seçkin'e ne oldu? Şunun şurası da ne kadar oldu ki ona kancayı takalı.
Hangisi o? Ha, babası vali olan mı?
Canım vardı yani bana arabayla çarpan uzun saçlı çocuk. O Seçkin'e söylüyorum. En sonunda çıkmıyor muydunuz?
Aman Sıdıka, dünya senin kullandığın mikserden daha hızlı dönüyor kızım. Evet, Seçkin'in sana arabayla çarptığı gün ondan etkilenmiştim ama artık sıkıldım. Şu sıralar Sertaç'ın izlenme oranı daha yüksek. Bana bak kız, sana vereyim mi onu ha? Ne dersin?
Neyi?
Ay Seçkin'i canım. Ay, Sertaç'ı vereyim diyeceğim ama o çok duyarlı.
İstemem ben Seçkin'i filan. Salak salak konuşma.
Sen bilirsin valla. Yani başkasına versem havada kapardı Seçkin'i. Yani aslında onun da aklı sendeydi biliyor musun? Hani arabasıyla ezdi ya seni. Ondan ilgisiz kalamıyor sana karşı.
Ezgi Su çocuğum annen aradı, eve gidecekmişsin hadi.
Hayır Safiye teyze, daha aramadı.
Aradı diyorum çocuğum, anlasana, aradı.
Ay, arasaydı bilirdim Safiye teyze. Bak telefon bende.
Şeyden aradı canım. Mutfak telefonundan. <laughs> Anneler olarak ayrı hat açtırdık çocuğum, oradan konuşuyoruz ya. Hadi güle güle hadi.
Hakikaten Ezgi Su. Git artık istersen.
Peki Sıdıka. Demek sen de ha? Alacağın olsun, gidiyorum. Ama unutmayın buradaydım ha.
Evet, buradaydın. Hep hayatımızdasın. En gereksiz zamanlarda bile.
Efendim Şetaret abla. Ha? Evet evet ben verdim Zekeriya'ya bugün. Ha? Koyacaktı senin balları vitrine. Ha? İyi iyi. Tamam, satıldıkça yollar parasını. Yok canım ben bilmiyorum, sen Zekeriya ile konuşursun. Sıdıka! Kız kapıya baksana. Alo? Ay yemeyeceğiz senin paranı herhalde değil mi yani Şetaret abla?
Merhaba Sıdıka.
Hayrola Seçkin, buralarda noter falan mı var? Maşallah Ezgi Su'nun boyfriend devir teslim işlemleri bir çırpıda hallolmuş. O mu gönderdi seni?
Ne demek istediğini anlamıyorum Sıdıka. Babanın evde olduğunu ve kaçmam gerektiğini mi ima ediyorsun?
Pardon, pardon ben karıştırdım. <laughs> Sabah sabah Ezgi Su'yla aramızda bir konuşma geçti de o yüzden saçmalıyorum işte.
Ha, ben aslında Ezgüsü'ye bakmıştım. Bir süredir sizde kalıyormuş galiba.
Bir süredir mi?
Evet, ailesiyle ilgili sorunları varmış. Morali çok bozuktu. İntihardan falan bahsediyordu bir ara. Çok duyarlı bir kız galiba.
Ya öyledir. Bir süredir bizdeydi.
Şu an nerede peki?
Eve gitti.
Hay Allah. Annesi ona kötü davranıyormuş. Kendisine zarar vermesinden korkuyorum. Onun gibi duyarlı birisi için hayat bazen çekilmez olabiliyor.
Seçkin, Ezgi Su'dan söz ediyoruz öyle değil mi? Bir yanlışlık olmasın?
Sıdıka. Kim bu kız?
Seçkin anne, hani bana arabayla çarpmıştı ya.
Ha, onu biliyorum da. Babası ne iş yapıyordu bunun?
Sıvı yakıtlı Japon sobalarının Türkiye distribütörü. Nasılsınız?
Teşekkür ederim yavrum. Nasıl gidiyor karbüratör babanın işleri? Çok vergi verdin mi bu sene ha?
Galiba. Neden sordunuz?
Aman hiç canım, merak ettim. Sen nasılsın bakalım? Kaç zamandır uğradığın ettiğin yok. Hep çarpmadan çarpmaya mı geleceksin ha?
Anne üstüne gitmesene çocukcağızın. Zaten Ezgi Su'yla aralarında problemler varmış.
Ay siz gençler aranızda konuşun canım, ben sizi dinlemiyorum hadi. Cemre düşecekti de bugün. Ona bakmaya çıkmıştım kapıya. Hah. Konuşsanıza hadi. Aa.
Bak Sıdıka, aslında Ezgüsü'yle aramızda hiçbir şey yok. Sadece onun bazı sorunları var ve ben ona yardımcı olmaya çalışıyorum bir arkadaşı olarak. Kızcağız çok üzülüyor.
Ezgi Su üzülüyor. Öyle mi?
Evet, neyse ben artık gideyim. Ezgüsü'yü evden ararım. Ama görürsen sen de söyle, üzülmesin artık.
Olur olur söylerim. Sen asıl kendine üzül, saf şey.
Biraz erken değil mi Ezgüsü? Az önce yuttuğun sıvı 45 derece alkol.
Kendimi iptal edip bir süre yürürlükten kaldırmak istiyorum. Eğer bana bir şey olursa nüfus kağıdım sol iç cebimde, tamam mı?
İyi de neden ya?
Ya işte duyarlı bir kızım, sorunlarım var falan. Yani bir arayış içindeyim. İçimdeki gerçek Ezgi Su'yu bulmaya çalışıyorum ya.
İyi ama böyle içmeye devam edersen mevcut Ezgi suyu da kaybedeceksin. İyi kötü kendine bir kimlik bulmuşsun. Onunla idare et. Artık içme sen diyorum.
İçmeyeyim değil mi?
İçme.
Tamam, içmiyorum. Zaten daha gece de yeni başlıyor. Bak Seçkin ne diyeceğim. Ben acayip alternatif yerler biliyorum. Bir arkadaşım İngiliz pub'la türkü bar karışımı bir yer açtı. Oraya gidelim mi? Takılan tiplere bakıp güleriz. <laughs>
Nasıl yani? Ayıp olmaz mı öyle maymuna fıstık atar gibi?
Ay Seçkin sen duyarlı mısın yoksa saf mısın? Hala anlayabilmiş değilim. Ayrıca çok da klasiksin. Yani uzun saç, keçi sakal modası çoktan geçti. Kessene onları.
Ben böyle daha mutluyum ama.
Bak şimdi. Gidelim kısacık kestirelim saçlarını. Sonra da sarıya boyatalım. Civciv kafa yaptıralım sana. Civciv kafa çok yakışacak sana Tayfun.
Tayfun mu? Civciv kafa mı?
Tamam mı?
Sıdıka, telefona bak kız. Telefona bakmamızın bir sakıncası var mı acaba Tengiz Bey?
Aman Zekeriya'cığım ne sakıncası olacak ki? Yalnız öyle telefonda imdat! Mindat isteyerek keyfimizi bozmayalım değil mi? Bak kızım bak telefona.
Alo Sıdıka, benim Seçkin.
Seçkin mi? Merhaba Seçkin. Ne? Hemen oraya mı gelmem lazım? Benim mi?
Evet Sıdıka, Ezgi Su kendini pek iyi hissetmiyor. İçkiyi de biraz fazla kaçırdı galiba. Ben yani ne yapacağımı bilemiyorum. Biz Prive Bar'dayız.
İyi de Seçkin ben ne yapabilirim ki? Gece vakti o dediğin yere gelmem imkansız.
Ne oluyor kız? He? Nereye gidecek misin sen? Ver bakayım şu telefonu. Alo! Ne oluyor lan orada? He? Kimsin sen? Ne seçkini? Edepsiz herife bak. Ne demek lan gece vakti bir aile kızını dışarıya çağırmak? He? Bana ne arkadaşı hastaysa terbiyesiz adam. Kız sen niye gece vakti elin herifleriyle konuşuyorsun telefonda ha?
Dur ya Zekeriya, bağırmasana kıza.
Nasıl bağırmam Tengiz Bey? Eşşoğlu eşeğin teki gece vakti evime telefon açıp kızımı bara çağırıyor. Olacak şey mi bu ya? Siz de baba ve delikanlı bir adamsınız. Olur mu böyle şey yani?
Gençtir bunlar Zekeriya'cığım. Bırak biraz dolaşsınlar, gezsinler. Biraz güvenin yavrunuza ya. Oo, ben bu yaştaki kurye kızlara bavulla dolar emanet ediyorum be.
Aa, kesinlikle olmaz Mafya Bey. Sizin kurye kızlara benzemez bizimki. Zaten ne zaman dışarı çıksa araba falan çarpıyor.
Sıdıka kızım, benden sana müsaade.
Aa, ama tavlaya benzemez bu Tengiz Bey. Babası olarak ben gitmeyecek diyorum.
Zekeriya! Bir şey mi dedin canım? Hani bazen bu kulağım iyi duymuyor da. İyi de duymuyor. Bazılarının canı yanmıyor bu sayede.
Yok canım. Tabii dolaşsın çıksın kız biraz. Onun için de iyi olur yani. Sıdıka hadi yavrum sen de arkadaşlarını bekletme hadi.
Ah, Sıdıka!
Sertaç, sen balık burcusun değil mi? Yani duyarlı bir tarafın var.
Merhaba gençlik, nasılsınız?
Aa Sıdıka, sen nasıl çıktın evden?
Onu anlatamam. Anlatsam da zaten aklın almaz. Dışarı çıkmamı karanlık güçler sağladı. Ama karanlık güç saat 10'a kadar izin verdi. Fazla kalamam.
Sıdıka, Ezgi Su'yu kendine getirebilecek misin? Eğer onu ayıltabilirsek evine bırakacağım.
Sen hiç merak etme. Benim babam profesyonel sarhoştur. Bilirim.
Bir soda limon alabilir miyim lütfen? Ezgi Su, ne yapıyorsun bakalım?
Aa, Sıdıka? Sen misin? Ay Sıdıka sen balık burcusun değil mi? Yani duyarlısın değil mi?
Başkalarının Haydi, Peter, harika çocuk Onur gibi çocukluk arkadaşları varken sen niye böylesin ya? Hay okuldayken de böyleydin. Hep arkandan dağıttıklarını toplardın. Hadi. Hadi. Hadi ama uyan da şu kahvenden bir yudum al.
Tamam Sıdıka ya, tamam iyiyim ben tamam. Sadece biraz uykum var.
Tamam, kalkacağız birazdan. Hem müsaade et de ben de şu bar ortamından biraz nasibimi alayım.
Geldiğin için çok teşekkür ederim Sıdıka. Sen olmasaydın zor durumda kalacaktım.
Mühim değil. Ezgi Su için her şeyi yapmaya yavaş yavaş alışıyorum galiba. Ne de olsa o benim yegane çocukluk arkadaşım.
Aslında Ezgi Su'yla ikinizin arkadaş olduğunu düşünmek zor. Sen öyle farklısın ki.
Aa, niye öyle diyorsun Seçkin? Ben Sıdıka'dan daha sosyal bir kimseyim.
Ezgi Su başlamayalım yine.
Sahi Sıdıka ya. Sen nasıl geldin buraya? Yoksa aileniz falan mı dağıldı?
Ay yok canım, ne alakası var? Sadece küçük çaplı bir mucize oldu. Ama artık kalksam fena olmaz. Nasıl olsa sen ayıldın. Benim mucizemin de kullanım süresi geçmek üzere.
Tekrar teşekkürler Sıdıka.
Allah'ım ben neler yaşıyorum böyle ya. Geceleri mafya zoruyla dışarı çıkıyorum. Barlarda seçkinle oturuyorum. Allah bilir gelirken bindiğim takside esasen bir kabaktı.
Kız bana bak. Ben şu Gonca Gül'ü falan arasam da Şonli Bey'e haber verse, toplaşıp gelseler.
Anneciğim ne diyorsun ya? Ninja minja kâr etmez bu heriflere. Görmüyor musun? İkisinin de belinde silah var. Kendiliklerinden gidene kadar bekleyeceğiz artık.
Kız yataklık mı edeceğiz elin mafyasına ha? Kız hukuk devleti burası.
Yataklık mataklık değil anne ya. Adam bize ağzıyla rehine dedi, duydun. Şşt! Hem yakalatsan ne olacak ki? Baksana ayaktan vurdurma özel hattı açmış. Sağ sola emir verip sürekli birilerini vurduruyor. Bana bak, kilonu arttırıyor diye ayağından vazgeçtin galiba.
Biz de yakalatmayız kız. Ha, şurada fare zehri vardı. Kahvesine katalım. Direktman ölsün adam.
Aman git anne ya. En aşağı 300 tane tetikçisi vardır. Zehirli zehirli bitmez bu herifler.
Pusalım mı yani Sıdıka? Olmaz öyle şey kız. Hesap soralım. Ha, mafyayı mafya yapan senin gibi zihniyet. Susma kız. Sustukça sıra sana gelecek. Vallahi ben o herifi doğrayıveririm adamı.
Yapma şöyle anne ya, görecekler şimdi. Bak kendine acımıyorsan abimle bana acı. Gencecik insanlarız.
Canım yanlış numara çevirmişim işte. E sen ne demeye kalkıp da karşındakini vuruyorsun ki? Yahu ben vur diye kendi adamıma talimat verdim zannediyorum. Hadi hadi tamam tamam. Hadi kapat şu telefonu. Canıma sıkma. Hadi hadi öptüm hadi. Allah Allah. Ulan ne kadar da meraklılar vurmaya ya. Hemen pat. Kaç attın Zekeriya'cığım?
Düşeş geldi Tengiz Bey.
Ha?
Düşeş?
Bana seyyek gibi geldi.
Vallahi düşeş.
Zekeriya'cığım sen istiyorsan gene seyyek oyna. Çünkü senin için hayırlısı odur.
Tabii Tengiz Bey. Sesimi kıracağım.
Yürü dedim lan sana. Bıraksana ya.
Bunu kapının önünde buldum Tengiz abi. Ne yapayım?
Tengiz Bey, o bizim oğlumuzdur. Zararsızdır kendileri ya.
Tamam, bırak çocuğu.
Ay Samim. Ay çocuğum.
Sen kusura bakma Zekeriya'cığım. Bir türlü öğretemedim bunlara kibar olmaya. Yani hayvan geldiler, hayvan gidecekler. Hayvan ola hayvanlar.
Hayda, bu adamlar kim anne ya? Hem niye bu adam benim pijamamı giymiş ya?
Bir şey yok çocuğum. Ben mafya babasıyım. Sizi rehin aldım. Sakin ol, panik yapma. Çok teşekkür ederim canım. Zekeriya ben kaç attım? Düşeş. Değil mi?
Düşeş Tengiz Bey, düşeş.
O zaman iki düşeş, iki, daha iki. Demek sen ninjasın ha? <laughs> Her türlü öldürücü darbeyi bilirsin değil mi?
Evet bilirim ama bizim felsefemizde şiddete yer yoktur amcacığım. He?
Bırak oğlum sen felsefeyi falan da bana tetikçi yazıl. He? Seni özel işlerimde kullanırım. Bana bak lan. Sen hiç gazeteci vurdun mu? Ha? <laughs> Aman, aman öyle bir keyifli iştir ki ha. Bütün gazeteler, televizyonlar senden bahseder ha.
Aa, katiyen olmaz ya. Hayır benim oğlumun bir mesleği var zaten. Hem tetikçi olsun diye doğurmadım ben onu. Tamam mı?
Bugün hapishaneden dördüncü kez kaçan ünlü mafya babası Tengiz Tetik gündeme bomba gibi düştü. Şu an kendisiyle telefon bağlantısı kurmuş durumdayız. Alo Tengiz Bey, beni duyabiliyor musunuz efendim?
Ha duyuyorum canım.
Tengiz Bey, hemen sormak istiyorum. Yurt dışına kaçtığınız söyleniyor. Bu doğru mu acaba?
Yok be güzelim yok be. Vallahi güzel memleketindeyim. İnan ki doğru söylüyorum ha. Ama oraya da gideceğiz tabii.
Henüz gitmediniz ama gideceksiniz. Öyle mi?
Son birkaç işimi de halledeyim, Allah'ın izniyle gideceğim tabii. Yalnız bana çok yanlış yapılmıştır. Çok yanlış yapılmıştır bana. Onların hesabını sormadan hiçbir yere gitmem. Burada isim vermek istemiyorum, onlar kendilerini gayet iyi bilirler.
Efendim hapisten nasıl kaçtınız?
Canım orasını karıştırma, bir yolunu bulup kaçtık işte. Ama aslanlar yatağı, yiğitler ocağı vatanımdayım işte. Henüz daha bir yere gitmedim. Ha bir saniye canım, bekletiyorum seni.
Hüseyin diye biri arıyor sizi Tengiz Bey.
Hüseyin mi?
Evet.
Ha. Sol ayak ve onlar.
Sol.
Bak ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Alo. Sol ayakmış. Evet sol ayak efendim.
Konuşursam çorap işinin başı yanar.
Sol.
Ankara'nın gündemine böyle bomba gibi düşerim. Ülkeye sıcak saatler yaşatırım ha. Hadi sen de öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Zekeriya'cığım öbür kanal hazır mı?
Hazır efendim, buyurun.
Şimdi başka bir habere geçiyoruz. İstanbul bugün yine karıştı.
Alo.
Sevgili sabah şebeklerimiz, şimdi hattımızda bir izleyicimiz var. Tengiz Tetik, ünlü mafya babası. Tengiz Bey gerçekten siz misiniz?
Ha, akşam haberleri falan aradım da bir de bizim şu çocukları arayayım dedim, gönülleri olsun. Ha.
Ha, tabii ya, hep haber haber konuşacak halim. Ha, tabii canım, biraz da başka şeylerden, güzel şeylerden bahsedelim. He, oha.
Pardon, bana mı dediniz?
Bu adam daha ne kadar bizim evde kalacak anacığım?
Sana demedim, bu ayı var da burada.
Telefon faturası da acayip gelecek bu aya.
Ha, tabii ya, güzel şeyler olsun.
Polis radyosu hariç her yeri aradı. Çok aktif bir insan.
Çok haklısınız Tengiz Bey. Zaten hep kötü haber, hep kötü haber.
Hakikaten baba ya. Ben de pijamalarımı özledim ya.
Hepimizin biraz da gülüp eğlenmeye hakkı var, öyle değil mi?
Lan biraz yavaş konuşun ya, duyacak muyacak.
Çok haklısın. Ben de sıkıldım bu kötü haberlerden.
Merak etmeyin. 3 tane ev tuttu, bugün yarın gider.
Tengiz Bey, çok sevindik şimdi biz sizin aramanıza. İlk defa bir mafya babası programımızı aramış oldu.
Tengiz Bey, sakıncası yoksa size bir şey sorabilir miyim? Siz bir popçuyu ayağından vurdurmuşsunuz, doğru mu?
Evet, hakikaten öyle bir şey oldu. Ha. Şimdi o popçu bize yanlışlık yaptı. Biz de onu biraz hırpaladık tabii. Yavaş ayı. Şimdi çok iyi anlaşıyoruz. Ha, vallahi doğru söylüyorum. Canım arada bir sırada geliyor böyle, nasılsın Tengiz abi diyor, elimi falan öpüyor.
Tengiz Bey, sizin için bir parça çalalım.
Mümkünse Nihat Doğan'dan Taciz adlı parçayı rica ediyorum. He. Zekeriya'cığım sen kapıya yakınsın, bir bakıver ben.
Tabii Tengiz Bey.
Kız kapıya kim geldi iddiaya da giremeyeceğiz şimdi. Ay bütün parayı el koyar bu uğursuz.
Günaydın abi. Simit lazım mıydı? Fırından yeni çıktı da ilk size getirdim.
Manyak mısın lan sen? Kapı kapı dolaşılıp simit satıldığı nerede görülmüş he?
Niye olmasın abi? Kahvaltıda ailecenek yersiniz.
Hadi lan hadi. Dükkanıma geldiğin yetmiyormuş gibi bir de evime dadandın.
Al abi iki tane simit. Sinop balına bandıra bandıra yersiniz.
Simit istemiyorum. Defol git, polis çağıracağım.
Kimse kıpırdamasın polis!
Püh! Allah cezanı versin. Şişman vampir. Kuduz kişi.
Aa, ayıp oluyor sayın yenge. Ne kötülüğümüzü gördün de böyle konuşuyorsun ha?
Bu adam kızımızı gece hayatı itmeye çalıştı komiser bey. Gül gibi kızımızı gece yarıları barlara yolladı ya. Hay şikayetçiyiz.
Tamam Safiye, uzatma artık. Siz karımın söylediklerine bakmayın memur bey.
Aa!
Şikayetçi falan değiliz.
Ne?
Jüri onun söylediklerini dikkate almasın.
Sağ ol Zekeriya, mert bir adamsın. Sevdim seni ha. Öptüm canım.
Niye dikkate alınmıyormuş benim laflarım? Allah Allah. Onun yüzünden bir sürü kilo aldım ben be.
Memur beyler olaya el koydu işte Safiye, dosya kapandı. Allah Allah. Size karşı da çok mahcubum komiser bey. Farkında olmadan ağır laflar ettim.
Önemli değil Zekeriya Bey. Simitçi kılığına girerek sizi de yanıltmış olduk ama aksi takdirde bir açık vermeniz suretiyle bütün planı alt üst edebilirdiniz.
Nasıl yani? Siz olayı başından beri biliyor muydunuz?
Elbette Zekeriya Bey. Tengiz hapisten kaçtıktan sonra adamlarını takip ettirmek suretiyle sizin emlak ofisinize geldiğini tespit ettik. Götürün. Aslında operasyonu dün gece yapacaktık. Ancak kızınızın beklenmedik bir şekilde dışarı çıkması suretiyle hepimiz şaşırdık. Beklemeye karar verdik.
Komiserim, ben pijamalarımı yani geri alabilecek miyim?
Elbette. Tahkikat bittikten sonra bir dilekçe vermek
Suretiyle.
suretiyle pijamanızı istersiniz. Neyse hadi gidelim.
Zekeriya'cığım, telefon bana sol ayakta. Onlar anlar. Öptüm canım.
Sıdıka, tetikçilerimin evde yaptığı bazı araştırmalar sırasında günlüğünü bulup okudum. Senin durumun içler acısı be kızım. Emrinde bine yakın fedai, tetikçi, kurye kız çalıştıran bir firma isim olarak sana yardım etmek benim görevim bir yerde. Adına bir sahte pasaport yaptırıp defterin arasına koydurttum. Arzu edersen bu pasaportla ara sıra yurt dışına çıkar, benim için birkaç bavul taşır, burnunu yaptırır, silikon taktırırsın. Eğer yakalanırsan medya sanat, televizyon dizisi falan çeker yine yolunu bulursun. Hemen ABS veya ABNO şeklinde bir cevap vermek zorunda değilsin. Ama unutma, biz altı kıtada karanlık işler çeviren dev bir aileyiz. Prestij ve namus için yaşayan delikanlı kimseleriz. Ve ben bu ailenin babasıyım. İmza Tengiz Tetik. En vatansever kişi.